Gördün mü? Hareket ediyor T-Rex.
Uy.
Onun adı neymiş?
Diş
T-Rex.
çiçek. Bu da abi em, kocaman dişleri var.
Yes. Kocaman dişleri var ama elleri küçücük mü anneciğim onun öyle? Neden acaba?
Evet. Yavru bu.
Bu, bu yavrusu mu dersin?
Yavrusu.
Bakalım yavrusu muymuş gerçekten?
Dinozorlar var. Bakayım.
Bakalım küçük dinozorlara da. Of, çok güzel bir yermiş burası.
Bu da ses çıkıyor.
Evet, hem de bak küçücük elleriyle hareket ediyor, gördün mü?
Uy.
Uy mi?
Yine korkunç.
Korkunç mu dersin? Bak diş, dili de var.
Yedi de
Evet.
kıda dişleri de var.
Dişleri de var. Gözleri de var. Gözlerini de gördün mü? Of.
Pembe pembe.
Pembe pembe gözler.
Evet. Bana verdi.
Burada ne var? Aa, burada da bir dinozor iskeleti. Bir tane de küçük.
Aa,
Burada da bir tane sanki kanatlı gibi bir dinozor var.
bu ne?
Dinozorun iskeleti anneciğim.
Eksi korkunç.
Buradakiler de hareket ediyor mu acaba Demir? Bir bakalım mı?
Tamam. Aa,
Aa, ne kadar değişik. Sanki bir file benziyor değil mi?
evet ya.
Evet ama bunun dişleri yok ama ağzında böyle gaga gibi bir şey var sanki.
Ee,
Dişleri yok mu bunun acaba?
yok.
Triceratops'muş. Üç boynuzlu yüz.
Bu da ses çıkıyor.
Anneciğim bu, bu dinozorun boynuzları nerede?
Yok.
Yok mu? Nasıl yok ya? Üç tane boynuzu var. Aa, o ne? O da
Dinozor. Bu da dinozor.
bu da dinozor iskeleti mi?
Evet.
Evet.
Oh. Oy.
O Demir çok büyük dinozor.
Bu da ses çıkıyor.
Evet, ses çıkarıyor. Ağzına bak, dişleri çok büyük.
Evet ya.
Evet ya. Bize bakıyor mu acaba gözü? Bak gözünü kapattı. Aa, ne kadar güzelmiş. Kuyruğu da oynuyor. Uf, ayaklarına bak çok büyük. Ama elleri küçük biraz.
Evet.
Bizi yemek mi istedi acaba Demir? Ağzını açıyor, şuna bak. Of, çok güzelmiş bu dinozorlar.
Şimdi de.
Bu da küçük bir dinozor.
Evet. Oh. Aa, dinozor. Hepsi dinozor oluyor.
Hepsi dinozor anneciğim, evet.
Artık sorun etmiyor.
Hareket etmiyor, durdu, yoruldu galiba çok hareket ettiği için, değil mi? Hadi biraz da diğer taraflara da bakalım.
Tamam.